Unity penceremizi açtık. Şimdi Unity penceremize önce bir ağacımızı ekleyelim. Plant Factory'yi de şöyle göstereyim. Ona işte export ediyorduk burada. Yine Unity olarak export ediyoruz. Aynı şekilde. Burada export billboard ve generate one texture per lot. Export levels of detail, lot yani levels of detail. Bunları tiklemeyi unutmayın Unity için çıkartırken. Tek ağaçla çıkartabilirsiniz ama o zaman lot sıfıra sadece ekleyeceksiniz. Ben daha önce export etmiştim. Sonra export ettiğimiz ağacımızı projemize alıyoruz. Ve fix now diyoruz. Old tree diyor. Gördüğünüz gibi map'leri, screenshot'ları burada. Şimdi burada gördüğünüz gibi ağacımız yan yatık şekilde. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Normalde terrain'e gelip şuradan mesela old tree 0 yapıp şunu tekrar gelip prefab yaptığımızda old tree, mesela buna yaşlı ağaç diyelim. Yaşlı ağaç diyelim mesela. Bunu şu sahneden silelim. Terrain'e gelip ekleyip bu şekilde eklediğimizde, boyadığımızda gördüğünüz gibi yan yatık şekilde ekliyor. Onu siliyoruz. Bu şekilde. Terrain'den de remove diyoruz. Şimdi bunu şöyle yapacağız arkadaşlar. Sahneye empty object koyacağız. Buna işte yaşlı ağaç diyelim. Yaşlı ağaç dedik. Buna load group ekliyoruz arkadaşlar. Load group. İşte bizde kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane load group var. Ona göre buradan ekliyoruz. İşte bu 80'e kadar diyelim mesela. Şuna gelelim. 60'a kadar diyelim. Şuna şimdi 5 diyelim. Şuradan insert before deyip bir tane daha ekleyelim. Buna 40 diyelim. Sonra tekrar şuna insert before deyip şunu 20 yapalım. Sonra şuna insert before deyip şunu 10 yapalım. Şunu da 5 yapalım. Yani işte %110 falan. Sonra buradan lot sıfırdan başlıyoruz eklemeye. Bunu alıyoruz, buraya taşıyoruz arkadaşlar. Yes reparent diyoruz buna.
Sonra load 1'i seçip buna da yine yes yapalım. Pardon. Şuradan load 2'yi seçip load 2'yi gönderiyoruz. Sonra load 3'ü seçiyoruz. Load 3'ü atıyoruz. Sonra load 4'ü atıyoruz. Sonra load 5'e de billboard atıyoruz arkadaşlar. Attık. Şimdi gördüğünüz gibi burada yaşlı ağaç game object'imiz duruyor. Altında da load'ları. Burada yapacağımız şey, burada rotation yaşlı ağacın 0. Biz bu load'lara gelip bunlara eksi 90 ekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Load 1'e geliyoruz, eksi 90. Load 2'ye geliyoruz, eksi 90. Load 3'e geliyoruz, eksi 90. Load 4'e eksi 90 ve billboard'da eksi 90 ekledikten sonra bunu alıp prefab oluşturuyoruz. Prefab'ımızı oluşturduk. Sahneden artık silebiliriz. Gördüğünüz gibi bunu eklediğimizde bu şekilde ekliyor. Şimdi ne yapacağız? Terrain'imizi seçiyoruz. Buraya edit tree, add tree diyoruz. Buradan ismini yaşlı ağaç demiştik. Buradan seçiyoruz. Add diyoruz. Çat çat çat. Gördüğünüz gibi düz şekilde ekliyor. Gittikçe de loadları çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Unity üzerinde. Bu da bu şekildeydi. Umarım işinize yarar bir video olmuştur. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.